Herkese merhaba. Hatay Medya TV olarak bugün çok güzel bir konumuz ve bir konuğumuz var. Bugünkü konumuz müzik yolculuğu. Yani bir müzisyen nasıl yetişir, hangi mecralarda varlık gösterebilir ve günümüz yayıncılığı ne durumda, onlardan bahsedeceğiz. Bugün EST Yapım Prodüksiyon'la beraberiz. Evet Ahmet Bey, EST Yapım Prodüksiyon'u biraz tanıyalım.
Öncelikle merhaba. Ya ben sürekli kamera arkasında olmam gerekiyor ve hep oradayım. Şu an kameranın önündeyim. Çok heyecan yaptım.
<laughs> Bence tamamıyla rahat olun. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an zaten önümüzde hiçbir seyirci yok. Bunlar yayınlandıktan sonra izlenecek zaten.
Evet, haklısın. Ben de genelde
Çok saçmaladım. <laughs>
<laughs>
Kamera arkası olarak gireceğim bunları. Şeyden devam edin siz.
ben de genelde senin tavsiyelerini hep veriyorum. Ama meğerse başkaymış kamera önünde olmak. Neyse, EST Yapım kimdir diye sordunuz. EST Yapım Prodüksiyon aslında bir video işiyle piyasaya girdi. İşi sadece video çekmek, kısa filmler çekmek, filmler çekmek, müzik klipleri çekmekti. Daha sonra ilerleyen aşamada kendi ekibini, iyi bir müzik ekibi kurarak, müzik işin alanında uzman arkadaşları bünyemize katarak müzik stüdyosu da kurduk. Müzik stüdyosunu da kendi içimizde barındırdık. Buradaki tüm müzisyen arkadaşlarla beraber zaten kızmasınlar bize. Aslında bu konu müzisyene sorulması gereken bir konu. Ben müzisyen değilim. Öncelikle bunu bir anlatalım.
Şimdi biraz biz yapımcılıktan bahsediyoruz aslında.
Evet, yapımcılıktan.
O yüzden yanlış algılanmasın lütfen.
Evet, müzik yapımcılığından bahsediyoruz. Biz müzik yapımcılığı yolculuğu nasıl oluyor, nasıl yapılıyor, o konuda biraz sohbet edeceğiz. Şimdi yani EST Yapım olarak evet müzik işi yapıyoruz.
Hı hı.
İnsanların bestelerini, insanların yaptığı müzikleri toparlayıp onları profesyonel şekilde aranje edip daha sonra bunları doğru platformlarda yayınlamasına vesile oluyoruz. Yani kısacası insanların hayaline dokunuyoruz.
Peki hangi platformlarda ne şekilde yayıncılık yapıyorsunuz?
Şimdi eskiden un kapanı vardı, kasetçiler vardı, plakçılar vardı.
Doğrudur.
Günümüzde bu plakçılar kendini dijital müzik yayıncılığına, yapımcılığına, dağıtım, dijital müzik dağıtım firması adı altında toparladılar. İşte Türkiye'de en çok Net'te, Doğan Holding gibi platformlar var. Onun dışında dijital platform dediğimiz sistemde Spotify, iTunes, Spotify herkes biliyor, onu söylüyorum. Yoksa 24-25 platform var bu müzik, dijital müzikte.
En yaygın olanlardan bahsediyoruz.
Evet, en yaygın olan 24 platformda, 25 platformda, onun dışında 240 ülkede bu müziklerini paylaşıyoruz.
İnsanlar telefonda şarkıları dinleyebiliyor. Eskiden kaset alıyordu. Şu an kaset almasına gerek kalmadı. Direkt telefondan dinliyor. Ve dinlediği her parçada bu müzisyene bir katkı sağlıyor. Şimdi dijital platformlardan bahsettik. Dijital platformlar Spotify, iTunes, Deezer gibi platformlar.
Evet.
Aslında bunlar sadece 3 tane değil, 24-25 platform var. Bunlar orada şarkımızı yüklediğimiz zaman 240 ülkedeki insanlar şarkımıza ulaşabiliyor. Listeler oluşabiliyor ve müzisyen bu platformdan para kazanıyor. Kısacası müzisyenin kendi şarkısından para kazanacağı ortam burasıdır aslında. İkinci aşama tabii ki müzisyen konserlerden de para kazanacak, sahnelerden de para kazanacak. Şu an konserde, sahnede bitmiş durumda, yok, yasak. Neresi kalıyor? Dijital platformlar, bir de YouTube gibi mecralar kalıyor. YouTube'da da para kazanması için ciddi bir takipçi sayısına ve belli 4000 saat gibi bir izlenme süresine sahip olması gerekiyor.
Ve izlenme.
Onun dışında müzikle, şarkıyla bu istatistiğe ulaşmak biraz zor oluyor müzisyen için.
Hı hı.
Dolayısıyla üretiyor, üretiyor, üretiyor. Ondan sonra sıkılıp geri çekiliyor. Ama dijital platformların sistemi şu. Bir havuz düşünün.
Evet.
İçinde YouTube'un da olduğu bir havuzda şarkınızı yayınlıyorsunuz. Ve hepsinin birikiminden şarkınızın dinlenme oranında para kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Bence çok etkili ve uzun vadede çok karlı bir iş, bir müzisyen olması gereken yer orasıdır. Sadece YouTube'da olmakla yetmiyor olay.
Evet, Ahmet Bey az az sonra diyecektim. <laughs>
Reklamdan sonra geliyoruz.
Evet, Ahmet Bey az önce çok güzel bir konuya değindi. Daha önce insanlar müzik yapabilmek için İstanbul'a kadar gidip kaset çekmek zorunda kalıyorlardı. Fakat öyle bir dijital çağdayız ki şu an bunların hiçbirine gerek kalmadan elimizin altındaki sadece bir telefondan her şeyi yükleyip birçok ülkeye, dünyaya, her yere yayabiliyoruz. Hatay'da en aktif müzik yapımcılarından bir tanesisiniz. Bu piyasanın zorluklarından bahsedebilir misiniz biraz bize?
Sordun ya bana.
Sordum mu? <laughs> Geçiyorum. Bir dakika. Peki Ahmet Bey, diyelim ki benim bir bestem var ve bunu hayata geçirmeye çalışıyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim?
Güzel bir soru. Yolunu geri çevir. Geri git evinde otur ve şarkı yapma.
<laughs> Dırın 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 dırın. <laughs> Sorumuza döndüm.
Sorumuza dönelim. Şimdi bu aşamada evet müzisyenler bize gelir. Birçok kişi özellikle bu dönemde insanlar evde oturuyor, boş zamanlarında yazıyor, duygusallaşıyor, hem parasızlıktan olsun, aşk acısından olsun ve hiçbir şeye sebepsiz olarak oturup yazıyor, bestelerini yapıyor, şarkılarını yapıyorlar.
Evet.
Bu aşamada bize geliyorlar. Biz şarkının trafiğini, ilk önce şarkının trafiğini bir belirliyoruz. Şarkının trafiğini belirledikten sonra şarkının tarzına göre belli hangi enstrümanların kullanılacağı ve o müzisyen arkadaşın bu şarkısında ekstra istediği farklı enstrümanlar, farklı duygular, farklı şeyler varsa onları belirliyoruz. Şarkının tonunu belirliyoruz. Daha sonra biz de şarkının altyapısını oluşturmaya başlıyoruz. Şarkının trafiği ve notasyonu döküldükten sonra. Şarkı notasyonu ve aranjesi yapıldıktan sonra, enstrümanlar çalındıktan sonra müzisyen arkadaş gelip üzerine vokal kaydını alıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra işte işin mix mastering yani ince ayarlarını yapıp şarkı bitiyor. O aşamadan sonra işin klip boyutu oluşuyor. Bu aşamaya kadar ben EST'de sadece yöneticiyim. Ama işin video konusunda benim asıl işim. Ben sürekli kamera arkasındayım. Beni kamera önüne oturttunuz zorla bugün. Evet, itiraf ediyorum.
Bundan çok keyif alıyoruz şu an ama.
Buradan herkese açıklıyorum. Kaç milyonluk biz? Bilmiyorum. 1 milyon.
2 milyon da olabilir.
Şimdi kaç milyon izlenemeyeceğimize göre.
Evet.
80 milyon bizi izliyor burada. 80 milyona seslenemiyorum çünkü her 80 milyon izlemeyecek bizi. Beni kamera önüne buraya zorla oturttu Çağla ve bakın çok güzel bardak da yapmış bize sağ olsun. Hediyen için çok teşekkür ediyorum.
Reklamımızı da geçelim. Rica ediyorum.
Evet. İçine çay koymuş, çok fakir. Ama dayanamadı. Neyse şimdi şeye gelelim. İşin klip boyutundayım ben. Ben genelde kamera arkasındayım. Kamera önüne ilk kez geliyorum sanırım ve çok heyecan yaptım başta. Şu an gitti. Artık ben moderatör sensin, şu an ben seni yönetiyorum, sen farkında değilsin.
Duruma hakimsiniz. <laughs>
Şarkıya uygun senaryo ve çekim yerleri, alanlar zaten Hatay bildiğiniz bir açık plato halinde.
Hı hı. Evet.
Bu konuda genelde dışarıda çekiyoruz şeylerimizi, kliplerimizi. Şeyler yok, sadece klipler var. Klip çekiyoruz, konulu konusuz klipler çekiyoruz. Yanlış anlaşılır bu. Sıkıntı yok, kes orayı kes. Kliplerimizi çekiyoruz. Daha sonra bu iş yayın boyutuna geliyor.
Hı hı.
İşte nette de 20-25'e yakın, şu an sayısını da bilmiyorum net olarak. Müzik kendi yönetmenliğini yaptığım klipler var. Onun dışında kendi kanalımızda veya müzisyen kendi kanalında yayınlayacağı klipler olabiliyor. O şekilde çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda müzik stüdyosunda hani insanlar bu dönemde Çok dikkatimi çekti benim özellikle. İnsanlar evinde boşlukta gitarını alıyor, telefonunu açıyor, telefondan şarkısını çalıyor.
Evet.
Ama gerçekten çok rahatsız edici bir ses çıkabiliyor ortaya. Çünkü telefonun mikrofonu o sesi alabilecek bir kapasitede değil. Ve herkesin o ekipmanı alabilecek bir şeyi yok, gücü yok.
Gücü yok.
Bu aşamada biz şu anda hücum kayıt dediğimiz, yani anında mikrofona stüdyoya alıp stüdyoya kendi kendine çalsın ama en azından sesi temiz alabileceği. Karşıda da kamerayı koyuyoruz. O şekilde de arkadaşlara yardımcı oluyoruz kendi kanalları için ve çalışmaları için. Bu tarz şarkılar da yapıyoruz. Reklamlar diye giriyoruz şu anda da. Arkadaşlar herkesi bekleriz. Gelsin şarkısını yapan, sesi, müziğini yapan arkadaşlar destek için buradayız. Devletimiz de destek çıkıyor ama elinden az geliyor muhtemelen. Biz de bu konuda kırmadan, yormadan herkese kapımızı açıyoruz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sorumu ben sorayım.
Şimdi, hayır ben soruyorum lütfen. Şimdi evet Ahmet Bey, dijital ortamda, yok baştan alıyorum.
Dijital platformlarda
Pandemi süreci dijital platformu fazlasıyla etkisi altına almış durumda. Yani pandemi sürecinde insanlar bütün yayıncılığını, bütün çekimlerini, her şeylerini kendileri çekimlerini yapıp yayınlarını yapıyorlar. Bu pandemi süreci, bu durumu, bu pandemi süreci, bu durumu, <laughs> bu hayatı. Ne bakıyorsunuz ya? Çıkın. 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 Evet Ahmet Bey, bu pandemi sürecinde dijital platformların çok sık kullanılır hale gelmesi müziği nasıl etkiledi? Yani artık insanımız oturduğu yerden eline gitarını alıp videosunu çekip yayıncılığını kendisi yapabiliyor. Bu müziği nasıl etkiledi?
bence olumsuz etkiledi. Çünkü şimdi insanlarda şöyle bir algı var. Pandemide herkes evinde ve ben şu an müzik yaptığımda daha çok dinleneceğim gibi bir ön yargı var, bir algı var.
Algı var.
Ancak maalesef ki sistem aldığımız tepkiler, veriler bu şekilde değil. Çünkü insanlar evinde evet ve insanlar gerçekten bilgisayarda, telefonda, dijital ortamda, sosyal medyadalar. Ancak izlenme, özellikle müzik izlenmesi çok düşük seviyede kaldı. Pandemiden önceki izlenmelerimiz şu ankinden çok daha yüksek. Sebebi şu, şu an insanlar evinde film izliyor. Netflix gibi platformlardan film izliyor. Ve şu an bizim yaptığımız sohbet gibi <laughs> sohbetleri izliyor ama müzik dinlemiyor. Dolayısıyla müzik bu pandemi özellikle insanlar o kadar telefona, YouTube'a ve diğer platformlara Girmesi müziği arttırmadı. Bilakis biraz da olsa düşürdü.
Aksine düşürdü.
Düşünün şu an eskiden öğrenci okula giderken dolmuşlar kulaklığını takıp YouTube'dan şarkı izliyordu, dinliyordu.
Evet.
Ne oluyordu? İzlenme oluyordu, dinlenme oluyordu. Veya iş yerindeyken arka plandan YouTube'u açıp işini yapıyordu insanlar. Ama dolayısıyla şu anda insanlar evde. Evde bu uzun sürede film izliyorlar, belgesel izliyorlar veya başka bir şey, yemek yapıyorlar, ekmek yapıyorlar. Müzik çok az dinlenir duruma geldi dijital platformlarda. Yani pandemi müziği bu alanda da biraz vurdu.
Peki buna çözüm getirebileceğimiz, herhangi çözüm sunabileceğiniz bir durum var mı?
Bol bol.
<laughs>
Evet var. Bol bol dinleyin.
Müzik dinleyin.
Müzik ruhun gıdasıdır.
Müzik ruhun gıdası dedi Ahmet hocamız ve açalım mı arkadan bir müzik?
Evet, ne?
Yok mu? Bir
Basıyorum şurada. Hangi şarkı istiyorsun?
geçsin yıllar, ömrüm <laughs> neydi o şarkı?
Aç kadehleri
Aa, çok mantıklı. Oh.
Evet, programımızı da kapatıyoruz arkadaşlar.
Durun bir dakika ya ben.
Normalde Çağla kapatacaktı ama ben galip oldum.
<laughs> Dur bir dakika.
Allah bu.
Hazır müzikten söz etmişken Ahmet Bey, bizim daha önce yapmış olduğumuz çocuk şarkı yarışmalarımız var. Bu süreçten biraz haberdarsınız.
Evet, bayılıyorum.
Çocuk şarkı yarışmamızın ikinci aşamasına geçmekteyiz şu an ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı sponsorluğunda yapıyoruz. Ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı sponsorluğunda yürüttüğümüz bir proje olacak. Bu anlamda sizin çocuklara nasıl bir katkınız olabilir? Yani bu şarkı yarışmasında bizim sunduğumuz birden çok hediye olacak. Daha doğrusu katılan bütün çocuklarımıza hediye sunacağız. Fakat sizin müzik anlamında katmak istediğiniz ya da hediye etmek istediğiniz bir şey var mı?
Eyvah, geldik borçlu çıktık. Tabii ki. Kazanan çocuğun bir şarkısını komple aranjesine, klibine kadar komple bir şarkısını biz EST olarak üstleniriz.
Ahmet Bey'den mükemmel bir müzik yapımcılığı sözü aldık. Çocuklarımıza buradan duyuruyorum. Yarışmaya katılmayı unutmayın. Ahmet Bey'in bize vermiş olduğu bilgi ve deneyimleri için de ona çok teşekkür ediyorum.
Bu arada derginizden hiç bahsetmedik, önümüze koydunuz ama hiç okutmadılar arkadaşlar. Bu dergiyi de ben tavsiye ederim. Çok güzel editörlenmiş. Editör Melek şu an kamera arkasında. Oradan bize el sallıyor.
El sallıyor.
Size de el sallıyor. Çok güzel iş çıkarmışlar. Hatay Medya'da bizi burada konuk etti. Çok teşekkür ediyorum. Ve programı kapatayım ben. Ben kapatayım.
Ahmet Bey'e bırakalım üstadımıza lütfen.
Evet arkadaşlar, hepinize sağlıklı, bol müzikli, çok güzel günler diliyoruz.
Günler diliyoruz.
Hoşça kalın.
Ahmet Bey kapanışı yapmak istedi fakat ben kapanışı Ahmet Bey'e güzel bir sürpriz de yapmak istiyorum. Bugün bizim stüdyomuzun açılış günüydü ve ilk konuğumuz EST Yapım Ahmet Bey'di. Bunun üzerine hemen bir pastamızı keselim.
Pastamız gelsin.
Şöyle yapalım yalnız, biraz da reklam yapalım lütfen.
Ben burada ne efektler koyacaktım gördünüz yani efektler.
<laughs> Hatay Medya TV pastamız, bilginiz olsun.
Ben çok kıskandım ya.
Mikrofonu yiyelim mi?
Mikrofonu nasıl yiyeceğiz?
<laughs>
Çok komik oldu. Evet arkadaşlar, buradan herkese sesleniyorum. Yemememiz için bize bıçak getirmediler, tabak getirmediler. Sadece size şov yapıyorlar. Ama ben bunu affetmem. Yerim. Bence beraber yiyelim. Ben ucundan, sen de... Muhteşem bir pasta. Bunu eve götüreceğim.
Kakaolu. <laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.